Affedersiniz. Efe Kaygısı'nın yakınları siz misiniz?
Evet. Bir şey mi oldu yoksa?
Yok, ben sizi başka bir şey için rahatsız ettim.
Buyurun.
Deniz bir de sen ara ne olursun ya. Ben arıyorum açmıyor.
Canan abla tamam arayacağım. Sen bana önce bir ne olduğunu anlat.
Deniz şimdi arayacaksın. Kim bilir nereye götürdü kızımı.
Canan abla yapma. Babam o kadar da kötü biri değil. Deva'nın iyiliğini istiyor o da.
Sen bir gelsene benimle.
Canan abla tamam. Anlıyorum seni ama babam da özlüyor Deva'yı. Görmek istiyor. Adam ne zaman bir şeyler yapmaya çalışsa engelliyorsunuz. O da Deva'nın iyiliğini istiyor.
Senin baban kendinden başkasını düşünmez. Öğrenemedin mi hala Deniz?
Deva bir tek senin kızın değil ama.
Yapma Deniz.
Benim bir şey yaptığım yok ki Canan abla. Adam ne zaman görmek istese kızını bir bahane buluyorsun. Ya parklarda ya kafelerde görüyor. Sen olmasan Kamil amca çıkıyor karşısına. İstese verecek miydin? Gösterecek miydin? Bak sırf seninle evlenmek için, Deva ile bir arada olmak için annemden boşandı. Her şeyi mahvetti.
Asıl senin baban benim hayatımı mahvetti.
Ne demek şimdi bu?
Söylemeyeyim dedim. Seni üzmeyeyim dedim ama yeter artık. Sen babandan neden ayrıldın biliyor musun?
Baba ne yapıyorsun sen?
Sence ne yapıyorum? Deva ile ilgileniyorum. Sen niye geldin böyle apar topar?
Canan abla kaç kere aramış açmamışsın. Ben arıyorum kafedeyim diyorsun. Deva'nın yanında olduğunu bile söylemiyorsun baba.
Bak.
Baba hiçbir şey söyleme, kendini yorma. Her şeyi biliyorum. Canan abla anlattı. Zorla almışsın Deva'yı. Kimseye bir şey sormamışsın. Senin için zaten bu. Almak, sadece almak. Çocuk gibi. Başka hiçbir şey bilmiyorsun.
Bilip bilmeden konuşma.
Baba her şeyi biliyorum ben, tamam mı? Başkalarını suçlamaktan vazgeç artık. Biraz da kendine bak. Her şeyi mahvettin. Önce bizi yaktın. Sonra Deva'yı, sonra Canan ablayı. Deva'yı alıp ne yapacaksın? Baba annem sana iş vermese sürüneceksin. Eğer bana yapacağın gibi babalık yapacaksan hiç yapma daha iyi.
Çay koyalım Deva'ya. Karıştır anneciğim.
Canan,
Anneciğim sen oyna, ben şimdi geliyorum, tamam? Hı.
annenle konuştum demin. Akşama geleceğiz dedim. Deva'yı da götürüyorum.
Gerçekten mi?
Yalnız hepsi bu kadar. Daha fazlasını bekleme benden.
Sağ ol baba.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar kızım.
Hoş geldin canım.
Kızım yalnız mı geldin sen?
Yok babacığım, Metin abi bıraktı.
Aslı, biz bu gece dönüyoruz kızım.
Biletlerini de aldılar.
Nasıl yani? Kiminle dönüyorsun?
Deva ile birlikte gidiyoruz Urla'ya. Rahatsız olmayalım diye iki kişilik yer aldım.
Abla?
Canım benim, üşümesin. Kızları merak etme Kamil Efendi. Bir an bile gözümü ayırmayacağım üstlerinden.
Sizin hakkınızı nasıl ödeyeceğiz Ayşe Hanım?
Ne hak? Onlar benim kızlarım.
Babacığım, annemi çok öp benim için, oldu mu? Onu çok özlediğimi söylersin.
Söylerim kızım, söylerim, merak etme. Sen de benim dediklerimi unutma. Sakın ola okulunu ihmal etme. Bir sıkıntın olursa da önce beni ara, tamam mı? Hadi bakalım, gel dedem. Hop, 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 hop. Bu, bu dedesinin güzeli. Oh, oh.
Güzel kızım benim. Sakın ağlama, tamam? Dede seni hattaya götürecek.
Hadi. İyi yolculuklar. Sağ olun.
Ben taksiye götüreyim.
Sağ olun. Hadi bakalım. Sağlıcakla kalın.
Hadi.
Kamil Efendi, bunu da götür Urla'ya. Bebeğe dadı lazım.
İçmeyeyim Gönülcüm. Sağ ol.
E bir şey demedin. Tabağındakileri bitirseydin bari canım.
Canım istemiyor ya.
Yeter ama. Ay, sabahtan beri arıyorsun. Bir rahat bırak kadını.
Ne yapayım? Aklım devada kaldı.
Gayet iyidir o. Hafize abla gözü gibi bakıyordur ona.
Biliyorum. Biliyorum ama ilk kez ayrılıyorum ben ondan. O kadar zor geliyor ki.
Haklısın. Ama kızından niye ayrıldığını da unutma.
Yo. Hemen iş aramaya başlayacağım zaten. Yani nasıl olacaksa o da.
Şöyle olacak. Bugün sen benle birlikte okula geleceksin.
Nasıl yani?
Ee, ya ben zaten gidip bugün müdürle şu doğum izniyle ilgili falan konuşacaktım. Gitmişken diyorum hani senden bahsetsem böyle böyle bir arkadaşım var falan diye. Belki bir şey ayarlayabiliriz okulda.
Olur mu peki?
Yani neden olmasın? En azından bir şansımızı deneriz. Belli mi olur? Niye?